Büyük partiye bağlanacak ve ben bu şekilde masum olacağım ya. İşte onu diyorum. İnsan masum olunca kafa nasıl rahatlıyor?
Ne o, nispet mi yapıyorsun şimdi bana?
Yo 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 öyle ol. Yani lütfen kardeşim öyle bir şey olur mu? Sadece dediğim şey yani biraz yani artık maalesef yolları ayırmak zorunda kalacağız. Yani şimdi ben sonuçta aklanmış olacağım ve sen hala suçlu olacaksın. Çünkü durumun seninle çok bir alakası yok ya.
Yani?
Yani Barca, bugünden sonra çok az görüşeceğiz. Ama tabii merak etme, ben yine de senin için elimden geleni yapacağım. Ama sıkıntımız her yer mobese dolu. O yüzden senin de bensiz bir kaçak hayat sürdürmen biraz zor olacak. Ya ben şimdi bir spadan güzel bir randevu ayarlayayım. Bu üzerimdeki kiri bir atsınlar. Benim için çevirir misin? Kaan arıyor. Kaan? Oğlum Kaan.
Oğlun alt katta. Sesi geliyor.
Lan sen kimsin ha?
Senin şimdi acelen vardır. Yolundan alıkoyduk. Çocuğumuzu ihmal etmeyelim değil mi? Onlar her şeyden daha değerli.
Bana bak, bana bak bulacağım seni. Tamam mı? Tamam mı? Yaşatmayacağım seni lan.
Acele etme. Bekliyorum. Dikkatli kullan.
Arabalara gidemeden önümüzü kapamaya çalışıyor. Ben otoparka gidiyorum. M K C. Dikkat et.
Volkan beni iyi dinle, tamam mı? Barca şimdi bizi tuzak kuranları basmaya gitti. Gebze'deki büyük otoparka. Otopark uyuşturucu dolu, o yüzden full adamlar olacak orada, anladın mı beni? Bak otopark bizi aklayacak yer. O yüzden Barca'nın yanına gidin. Adam kendini öldürtmesin şimdi. Hadi, hadi çabuk, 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 çabuk!
Sadri Hoca. Duyar duymaz aklıma M K C geldi. Kahrolmuştur. Barca da öyle.
Üstlerine atılan iftiralar bir yana, hocaların acıları bir taraftan tabii.
Hayatları suçla mücadeleyle geçti. Yani bu insanların suç işleyeceğini düşünmek gerçekten akıl tutulması.
Gerçek ortaya çıkacaktır.
Yağmur Hanım, var mı sizin için yapabileceğim herhangi bir şey?
Sağ olun, teşekkürler.
Bizim tabii bütün okul yıllarımız hep beraber geçti. Anlatmışlardır size de muhakkak.
Yok, aslında sizden bahsettiğini hiç hatırlamıyorum.
Denk gelmemiş demek ki.
Köpek Sadri bizim için gerçekten çok kıymetliydi. Şimdi M K C'de, Barca'da onun cenazesine gidemeyecek. Yani böyle bir dünya olabilir mi?
Sağ ol.
Oo kanka ne yapıyorsun?
İyi kanka sen?
Allah şu bana bir nohut pilav verir misin?
Tamam otur hemen getiriyorum.
Eyvallah. Su abi nasılsın ya?
İyiyim koçum, sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına bizde iş güç.
Bakın benim emniyette aram çok iyidir. Bizimkiler size ulaşırsa eğer, beni aramalarını söyler misiniz lütfen?
Bize ulaşmıyorlar. Ulaşırlarsa da zaten Yüksel Amir'le iletişime geçmelerini söylerim. Emniyette aranız onun kadar iyi değildir herhalde.
Tabii, muhakkak. Siz tabii bir yandan da hukukçuydunuz, ben onu atladım.
Siz de babamı özlediniz değil mi? Babam!
Halacığım.
Babam geldi sandım.
Aa, neyin var senin?
Ne var?
Efendim M K C ve Barça ayrıldılar. Barça otopark istikametine devam ediyor.
Engel olun. Araçlar temizlenmeden otoparka gitmeyecek.
Barça'yı takipteyiz.
Ne zaman gelecek babam?
Gerizekalı.
Ben artık babamı görmek istiyorum.
Halacığım aşk olsun. Bak burada da halam var.
Hadi gel oğlum hadi.
Baba yarısı sayılırım ben de. Hadi halacığım gülümse biraz. Misafirin mi vardı?
Abinin polis okulundan arkadaşı.
Siz geçen akşam bizim kafeye gelmediniz mi?
Nasıl?
O kadar da akılda kalıcı bir tipim yoktur ama. Neyse. Ee, ben M K C'ye gelmiştim aslına bakarsanız kafenin onun olduğunu duyunca.
Abimi tanıdığınızdan hiç bahsetmediniz.
E, kardeş olduğumuzu bilmiyordum.
Tuhaf.
O kadar uzatmak istemedim aslına bakarsanız.
Hala tuhaf.
Polisin aradığı insanların dükkanına, evine gelip buradalar mı diye sormak.
Takdir edersiniz ki ailelerine haber verirler diye düşündüm.
Tabii. Onlar da zaten hemen nerede olduklarını söylerler size. Siz kimsiniz? Ben bu söylediklerinizin hiçbirine inanmıyorum.
Doğru. Yani ben olsam ben de inanmazdım. Uf, bakın. Sadri bizim babamız gibiydi. Ve baba öldüğü zaman insanın aklına önce kardeşleri geliyor. Ben de M K C'yi ve Barca'yı bulmak için aklıma ilk geleni yaptım sadece o kadar hanımlar. O kadar.
Kaan!
Anne ben yapmadım koridordan.
Kaan!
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 Kaan iyi misin?
Kaan! Ne oldu oğlum? Nasıl kırıldı bu?
İçeride biri var, götür Kaan'ı.
Sus! Sus diyorum. Siz dışarı çıkın, siz dışarı çıkın.
İyi misin?
İyiyim.
Kaan çıkma sakın. İyi misiniz?
İyiyim, merak etmeyin, kaçtı herif. Yağmur Hanım, siz yine cam kenarında çok durmayın da. Oo.
Siz gelin oturun böyle.
Bir doktor bir şey.
Yok, gerçekten çok iyiyim, merak etmeyin.
Anne!
Çocukla ilgilenin, çok korktu yazık.
Bir şey yok, tamam mı? Tamam mı? Korkma.
Pansuman yapmak gerekiyor.
Efendim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.